Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Şu an sahur için bir şeyler hazırlıyorum. Poğaça yapacağım. Arkadaşlar, izleyenler beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, mesajlarınızı bekliyorum. Ara ara okuyacağım mesajlarınızı. Bu akşam bol bol like bekliyorum sizden. Kimler yazmış bakıyoruz. Melisa yazmış. Selamünaleyküm abla. Aleyküm selam Melisacığım. Hoş geldin yayınıma tatlım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ve beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Poğaçalarınızın içini istediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Patates püresi ekleyebilirsiniz. Zeytin ekleyebilirsiniz. Zeytin ezmesiyle de çok güzel oluyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni atmayı unutmayın lütfen. Bugünkü iftar menümü de sizlerle paylaştım. Belki sizler için de fikir olur diye. Kanalımı takip ederseniz her gün günlük yemek tarifleriyle karşınızdayım. Ara ara böyle canlı yayınlar da yapıyorum ama çok nadiren, yani fazla değil. Genellikle shorts videoları ve vloglar paylaşıyorum. Melisa'cığım ne yazık ki girip girip çıkıyorlar şeyin içinde, yayın izliyorlar ama like atmadan, abone olmadan geri çıkıyorlar.
Gamze geldi. Hoş geldin Gamze. Aleykümselam. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bakalım kimler gelmiş yayınımıza. Kimler yazıyor? Melisa yazmış. Yatma yatma saatim geldi, gidiyorum. İyi uykular diliyorum. Ee, uyumadan önce kanala abone olursan sevinirim. Valla ben de uyumak isterdim ama sahur için bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Hani istediğimiz zaman uykuya dalamıyoruz biz anneler.
Poğaçamın hamurunu biraz tereyağıyla, biraz da bitkisel yağla yoğurdum. Böyle tadı çok daha güzel oluyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Gelir gelmez beğeni atmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Gamze bugün beni hiç yalnız bırakmadı. Teşekkür ediyorum Gamzeciğim. Gamze'yi moderatör yapacağım. Bunu bir üstüne alayım ya. Çok yapışmış ya. Elif Bozan yazmış. Selam, ben Azerbaycan. Azerbaycan'a sevgilerimizi iletiyoruz. Elif Bozan, abone olmayı unutma tatlım. Rica ederim Gamzeciğim. Gerçekten bugün Gamze'nin çok güzel bir enerjisi vardı. Kanalımda gayet güzel bir enerji seyircilerimize de verdi, izleyenlerimize. Şu poşeti ben üstten alayım ya.
Bu şekilde kaldı. Bakıyorum yeni gelen arkadaşlar. Pamuk eller butona arkadaşlar, tekrar herkes lütfen Gamze'yi dinlesin. Gamze ne diyorsa o bu gece. Gamze'nin çok güzel bir enerjisi var. Abla eline sağlık. Teşekkür ediyorum tanem. Çok sağ ol. İşte böyle Gamzeciğim. Sahurda herkes ayrı bir şey istiyor. Evdeki herkesin damak tadı birbirinden farklı. Anne olmak zor iş bu dünyada vallahi. Şöyle açtıkça açıyoruz. Ardından çeviriyoruz. Böyle açma gibi oluyor. O kadar güzel oluyor ki. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Poğaça hamuruna hiçbir zaman, bu bir tavsiye, ee, şey bırakmayın. Kabartma tozu eklemeyin. Her zaman maya ile, yaş maya olur, kuru maya olur. Hamurunuzu onunla e, yoğurmaya başlayın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Teşekkür ederim. Teşekkürler Gamzeciğim. Gamze sen efsanesin Gamze.
Vallahi insanın Gamze gibi bir izleyeni olsun. Böyle kaliteli, candan, saygılı. Başka bir YouTuber ne ister ki? Saygın, temiz bir kitle değil mi? Çok güzel bir hamur. Pofuduk pofuduk. Dediğim tozu poğaçaları sertleştiriyor. Her zaman maya kullanın. Ben bunları iftardan önce hazırlayacaktım ama yetiştiremedim. Malum iftar yemeği. Hmm. Yok, döner yapmıyorum. Poğaça yapıyorum. Yemek yapmanın incelikleri var. O kıvamı tutturduğunuz zaman çok zevkli oluyor yemek yapmak. Şöyle bakıyorum kimler yazmış. Arkadaşlarımız gelmiş. Gerçi Gamzeciğim hepsini ağırlıyor. Abone olun. E, aynen. Nisa, Nisa'cığım hoş geldin. Abone olmayı unutma Nisa. Benim moderatörüm bu arada Gamze. Kendisini dinleyin lütfen. Gamze ne diyorsa o. Bismillah, diğerine de başlayalım. İlk tepsiyi bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Ha gayret. Fake attım. Tamam ablacığım. Nisa çok teşekkür ediyorum tatlım. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayınıma.
Ben kendim aslında sahurda fazla yağ, fazla yağlı bir şeyler tüketmiyorum. Bunları çocuklar için yapıyorum. Yani elimden geldiğince böyle salatayla falan geçiştiriyorum ben. Malum yaş ilerledikçe sağlık sorunları da baş gösteriyor. Dikkat etmek lazım belli bir saat sonra. Arkadaşlar canlı yayın bittikten sonra da bu canlı yayını tekrar kanalımda izleyebiliyorsunuz. Hmm, karnım acıktı diye. Arkadaşlar gerçekten yani on beş kişi izliyor bazen, yirmi kişi izliyor. üç dört beğeni geliyor. Yani yapacağınız şey oradaki butona basmak. Yani niye bu kadar böyle şey yapıyorsunuz ki? Yani zor bir şey değil. Parayla alınan bir şey değil. Aynen, gerçekten ben de o şekilde düşünüyorum Gamzeciğim. Yani özellikle bizim gibi yeni açılan kanallara desteğin tam olması gerekiyor. Bakalım kim gelmiş. Efendim
Anne hamur işi yapacaktım ben de.
tatlım sen yapmayı biliyor musun?
Biliyorum annem.
Ama bak hamuru ziyan etme, tamam mı?
Anne, anne.
Bu hamur çok fazla senin için, al. Sana bu kadar yeter.
Hey!
Allah Allah.
Hile bu.
Niye hile olsun tatlım?
Bana hile.
Aa, yapma kız, bardağı kıracaksın yavaş.
<laughs> Çok komik değil mi?
Komik değil de az kalsın bardağı kırıyordun.
<laughs> Komikti. Anne sen bana yapar mısın?
Dur bir saniye tatlım, ben bunları bitireyim.
Bu deli.
Şu an canlı yayındayım zaten.
Anne bu deli.
Kim delik?
Bu deli.
Ha, senin hamur hiç delik oluyor mu tatlım?
Bak delik işte.
Hamur çıkmış burada.
Bak burada bir delik çıkmış.
Tabii bir saniye şunu da yerleştireyim.
Ben, ben de istiyorum.
Tatlım bırakır mısın? Bak yani diyorsun, git babanın yanına bakalım ne yapıyor baba. Şunu da şöyle sade yapacağım. Peynirsiz, kızım sevmiyor zaten peynirli. İyice açayım ki böyle. Şöyle peynirsiz olduğunu belirtmek için şeklini değişik yapayım. Bakalım kimler yazmış, kimler bağlamış yayını. Hmm. Gamze abla ben gidiyorum. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar Gamzeciğim. Kendine iyi bak tatlım. Evet arkadaşlar, ilk tepsimiz bitti. Şimdi üzerine yumurta süreceğim. Hmm. Yumurtayı nerenin içinde kırayım acaba? Şöyle şu kapta kırayım.
Çok güzel.